Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir bilgilendirici videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi daha az önce de açtığım gibi O B S Studio'yu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Çok basit yani. Bunu Windows yedi sekiz için en başta göstereceğim. Sonra Windows normal düz O B S indirmek için. Arama kısmına Windows yedi O B S Download. Bakın burada. Bunu altmış dört için de bulabilirsiniz. Ben altmış dördünü bulup yapmıştım. Bu siteden indiriyoruz arkadaşlar. Bakın. İndirmeye tıklıyorsunuz. Yükleyici indir. Bak buraya iniyor. Ben indirmeyeceğim çünkü bende yüklü. Tamam. İşte öyle. Şimdi normal bir şekilde Windows on, on bir için indirmeyi göstereceğim. Giriyoruz. Windows. Windows'la alakalı bilmiyorum. Direkt O B S Studio yazar yazın. Burada indirebilirsiniz. Ar-, indirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Yani sizin bilgisayarınız pencereler dediği Windows Türkçe'yi çevirdiği için pen-, Windows pencereler oluyor. Yani neyse artık sizin macOS da Apple markası için galiba. Linux'ta biliyorsunuz zaten. Windows'a aha buradan indiriyorsunuz. Oyun oynadınız böyle kayda alıyorsunuz oyun videolarınızı falan filan neyse artık. Bir de bunun kullanımına geçelim. Gördüğünüz gibi zaten biz kayıttayız. Merhaba. Bakın. Buradan artıya tıklayıp Ekran yakalamadır, görüntüdür falan filan filan. Oyun yakalama. Mesela bunu ben kullanıyorum Minecraft için. Pencere yakalama, renk yakalama, resim, slide gösterisi, sahne, ses giriş yakalayıcı. Ses giriş yakalayıcı hani mikrofon için kullanılıyor. Tarayıcı böyle video kanalı, video yakalama, aykırı grup, kullanım dışı. Bu ne? Ben de bilmiyorum. Bu ne? Böyle tıkladım. Tarayıcı, pencere yakalama. Öyle bakıyorum arkadaşlar ben de. Pencere yakalama, oyun yakalama, ortam kaynağı, görüntü. Tamam. Bir görüntü dosyasını aktarıyorsunuz. Videoda böyle kenarda falan görüntü ekleyebiliyorsunuz yani. Ekran yakalama. İşte ekran yakalama şu ekran yakalamada. İşte böyle. Yani ulaşmak istiyorsanız şeye, buradan dosyadan kayıtları göster falan buradan yapabilirsiniz. Düzenleden neredeydi o? Sahne koleksiyonu isimsiz. İşte bu tarz şey yapabilirsiniz. Nasıl ayarlardan da buradan ayarlayabilirsiniz. Dil Türkçe, başlangıç, yayın. Nereden yayın açacaksanız biz bunu Kick'e ayarlayalım. Çünkü yayınlarımızı Kick'ten açıyoruz. Ama nedense Kick yok burada. Neyse, sıkıntı yok. Çıkış. Buna bilmiyorum. Ses. Evet, mesela buradan buradan mikrofonu ayarlamanız lazım. Ayarlamazsanız olmaz. Video, kısa yollar. Bakın. Kaydı başlat. Bunu ben de yapmamıştım. Bakalım. U U olsun. Space space kaydı başlatma olmasın ya. Backspace. Kardeş.
Kanka Windows Enter. Aynen, Windows artı Enter kaydı başlatacağız. Kaydı durdurmak içinse Windows Shift Enter olsun. Tamam, ben bunları şu an video için ayarlıyorum böyle. Yani değiştiririm bir ara. Tek oynatma belleğini baş bunları bilmiyorum. Stüdyo modu geçiş. Geçiş ne? Şey mi böyle havalı, havalı geçiş falan oluyor ya. Bunları bilmiyorum. Gelişmiş, işleyici, normal, işlem önceliği. İşte buradan öğrenip ben yapabilirsin. Bunları pek bilmiyorum. Evet, kaydedilsin kardeş. Kaydı durdur var. Böyle yayını başlatabilirsiniz. Böyle istediğiniz hangi platformdan yayın yapıyorsanız başlatabilirsiniz. Kaydı durdur var. Hani şu an yaptığım ilk kaydı ben kayıtta olduğum için bu normal kaydı başlat, kaydı durdur seçenekleri var. Stüdyo modu bilmiyorum. Ayarlar çık. Çık da böyle O B S'den çıkıyor. Yani yayın esnasındayken tıklarsanız kayıt yayın da gider, kayıt da gider. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelelim. Bu bilgilendirici videolar serimizin birinci bölümü olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.